Zaten Efe'den oradan Instagram'dan falan Esad abi şu makineleri çalıp çalıştırabiliyorum. Kendime bir ev bulamadım. Ev aramadım oraya buraya.
Bornovalı İrfan abi.
Artık ahşaba hayat veriyoruz abi. Yani.
Ahşap işiyle uğraşıyor. Bardaklar.
Orada tepsiler var.
Özel üretim.
Bak bakayım bardakları çekersin abi.
Tepsilerimiz var. İrfan Usta, arkadaşlara ne diyeceksin?
Abi ben insanları seviyorum abi. Ne diyeyim? Hayatı seviyorum, doğayı seviyorum. Doğal olarak neyi seviyorum? Gezmesini severim. Abi bu aralar gezemiyorum ayrı mesele ama böyle vaktimizi güzel şeyler yapmak için çaba gösteriyoruz. Amatör başladık, şimdi gidiyoruz. Allah büyük. Her şey nasip. Yılmadık. Battık ama yılmadık abi. Yine çalışıyoruz, yine mücadeleye devam.
Helal olsun İrfan Usta.
Sebo diyor.